Kim kazanır serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün günün maçı Sivasspor Beşiktaş. Bunun FIFA yirmi birde simülasyonunu yapacağız. Hepinizden yorum olarak maç skoru tahmini bekliyorum. Ayrıca videoya like atarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Kadrolar oluşturulurken iki tarafında muhtemel on birlerinden oluşturulduğunu sizlere belirteyim. Sivasspor'un ilk on biri Ali Şaşal Vural, Ahmet Oğuz, Caner Osman Paşa, Samba Kamara, Uğur Çiftçi, Isaac Kafi, Robin Yalçın, Fajr Gradel, Erdoğan Yeşilyurt ve Forvet'te Yatabare var. Beşiktaş'ın muhtemel on birinde ise Ersin Destanoğlu, Valentin Rozier, Wellington, Domagoj Vida, N'Sakala, Josef De Souza, Rachid Ghezzal, Atiba, Adem Ljajic, Cyle Larin ve Forvet'te haftalar sonra Vincent Aboubakar. İki tarafta dört bir dört bir dizilimiyle oynuyor. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Beşiktaş şampiyonluk adına takım konuşmasını yaptı. Ve artık her şey hazır. Sivasspor'da maç Yatabare'nin vuruşuyla başlıyor. Souza, Aboubakar, şimdi Adem Ljajic, pas Atiba'ya, ondan da pas Ghezzal'a. Beşiktaş dakika yedi öne geçiyor. Rachid Ghezzal. İlk gol Sivas'ta Beşiktaş'tan. Ali Şaşal böyle üzgündü. Kaptan yine asistini yaptı bu haftada. Atiba Hutchinson asist, Rachid Ghezzal gol. Isaac Kafi. Ondan pas Robin Yalçın direkten döndü. İnanılmaz bir şut. Sivasspor gole çok yaklaştı. Aboubakar, şimdi Larin. Aboubakar. Beşiktaş. Aboubakar Larin işbirliğiyle geliyor. Ljajic önüne güzel aldı. Adem Ljajic dakika on dört. Beşiktaş iki sıfır öne geçiyor. Sivasspor çok kötü başladı. Şanssız da bir direkten sonra Beşiktaş farkı ikiye çıkardı. İşte bir daha izliyoruz. Müthiş bir kontrol Ljajic'ten. Ve son vuruş çok güzel. Top kaybı Sivasspor'da. Josef de Souza. Vincent Aboubakar. Şimdi Ghezzal da oynadı. Ghezzal tekrar Aboubakar. Aboubakar. Güzel pas. Cyle Larin. üç sıfır oldu. Bir an için baktım offside mı diye. Larin yirmi yedinci dakikada Aboubakar'ın asistinde durumu üç sıfıra getirdi. Tekrar izliyoruz. Aboubakar. Defansı şurada dağıttı bence o hareketiyle ve Cyle Larin plaseyi vuruyor. Çok rahat bir gol onun için. Gradel güzel kontrol. Gradel. Uğur Çiftçi. Orta geldi Uğur'dan. Yatabare Ersin. İnanılmaz bir vuruş. Ve inanılmaz bir kaleci kurtarışı. Yatabare gerçekten çok iyi vurdu. Faysal Fajr ortaladı. Caner Valentin Rozier karşıladı. Isaac Kafi indirdi Yatabare'ye.
Fajr. Yatabare out. Yine Sivasspor etkili geldi. İlk yarı istatistikleri görüntüde Sivasspor'un daha fazla topa sahip olduğu görünüyor. altmışa kırklık bir oran var. Şutlar eşit. Kaleyi bulan şutlarda fark var. Orada Beşiktaş farkı yarattı aslında. İkinci yarıya Aboubakar başladı. Ljajic. Bu arada ikinci yarı başlarken Gökhan Töre, Cyle Larin değişikliğiyle başlıyor Beşiktaş. Souza şimdi Aboubakar oynadı. Aboubakar yerde devam. Çok ilginç pozisyon. Robin Yalçın sağ tarafta Ahmet Oğuz var. Ahmet Oğuz ortaladı. Wellington karşıladı. Ghezzal son anda tuttu topu. Ghezzal verdi. Aboubakar. Atiba. Ljajic vurdu. Out'a. Adem Ljajic. Sivasspor'da oyuncu değişikliği var. Robin Yalçın oyundan çıktı. Claudio Emir oyunda. Vincent Aboubakar. Atiba. Sağda şimdi Ghezzal. Raşit Ghezzal. Girdi içeri. Ghezzal verdi pası. Aboubakar vurdu, Caner. Bu arada Beşiktaş'ta Ljajic oyundan çıkıyor. Dorukhan oyuna giriyor. Sivasspor'da da oyuncu değişikliği var. Kayode oyunda Sivasspor'da da Yatabare oyundan çıkan isim. Beşiktaş'ta üçüncü oyuncu değişikliği. Oğuzhan oyunda, Josef oyundan çıkıyor. Oğuzhan. Oğuzhan iyi geçti. Dorukhan. Orta geldi. Vuruş Ghezzal'dan Ali Şaşal. İnanılmaz bir kurtarış. Top kaybı. Şimdi Kayode ile geliyor Sivasspor. Fajr sol tarafta. Gradel aldı topu. Max Gradel. Fajr'a. Fajr'dan Kayode. Kayode. Vuruş geldi Ersin. Sivasspor'da oyuncu değişikliği. Ninga oyunda. Erdoğan çıktı. Isaac Kafi. Sivasspor atağı Kafi. Hala top onda. Şimdi Gradel'le oynadı. Max Gradel. Fajr. Kafi. Vuruş geldi Ersin. Oğuzhan. Solda Gökhan var. Gökhan. Ensakala. Şimdi Oğuzhan. Oğuzhan'dan Atiba'ya. Atiba geriye oynadı Valentin Rozier. Rozier. Oğuzhan. Dorukhan. Aboubakar vurdu Ali Şaşal Vural. Beşiktaş etkili geldi bu dakikada. Fajr. Claudemir. Ahmet Oğuz. Isaac Kafi sağ tarafa Ninga'ya. Ninga. Ortayı yaptı. Wellington son anda. Şimdi uzun top. Ghezzal indirdi. Aboubakar tekrar Ghezzal'a. Ghezzal. Ghezzal top kaybı geldi ondan.
Son saniyeler artık. Ali Şaşal Vural. Taca doğru gidiyor adam. Ali Şaşal dikti. Maç da bitti. Sivasspor sıfır Beşiktaş üç. Beşiktaş geçtiğimiz haftaki puan kaybından sonra galibiyetle tanışacak gibi tekrardan Sivasspor'u üç sıfır simülasyonda yendiler. on şutu vardı Sivasspor'un da altı şutu vardı bu arada. elli bire kırk dokuzlukta topa sahip olma oranında başa başlık durumu var. Maçın en iyi oyuncusu Josef de Souza olmuş sekiz nokta dokuz maç reytingiyle. Beşiktaş'ın bu simülasyondaki en önemli avantajı kaleyi bulan şutlar oldu. Beşiktaş geldiği zaman golü buldu daha çok. Videonun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.